Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugünkü videomuzda Skywars SkywWars oynayacağız arkadaşlar. Bugün konum yeni hesaba geçtim, onun hakkında konuşacağız. Neyse, uzatmadan Skywars'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan karşınızdayım. Hemen şöyle eşyaları toplayıp ortaya doğru gidelim ve yavaştan konumuza giriş yapalım. Bu arada arkadaşlar dün video atmadım çünkü 2 gün önce attığım videonun izlenmesini bekledim. Her gün atınca bir video izleniyor, bir video izlenmiyor yani. O yüzden 2 günde bir video atmaya karar aldım arkadaşlar. Okuldan saat 6 gibi geldiğim için dediğim gibi saat 6 gibi geldiğim için arkadaşlar videoları o civarlarda atıyorum yani, haberiniz olsun. Yani Allah, yanlışlıkla şunu koydum. Ortaya gidelim abi, su yüzünden gidemedik yani. Şu chest'i topladık hemen. Bundan sonra arkadaşlar Froxion hesabındayım dediğim gibi. Bunlar da illegal kasıyor zaten. Görüyorsunuz, hop. 2v1 A Dirmeycim, aferin sana. Arkadaşlar bunlar da vs atıyordur şöyle. Az önceki vs 1'e düşmedik zaten, kestik. Hemen şu adama doğru da gidelim. Zaten son 2 kişi kalmış. Konuya bu part giremedim. Diğer part giriş yapacağım inşallah. Hızlı bitmesi adına rushlıyorum. Abi ölmemem lazım. Çünkü KD kasıyorum arkadaşlar. Bu arada fark etmedim yarım kalbimin olduğunu. Hoppa arkadaşlar burada bir şeyler yapıyor. Bu da öldü güzel bir şekilde. Uzatmadan ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan karşınızdayım. Hemen şuradan chestleri toplayıp ortaya doğru gideceğim. Bu arada size like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yani dedim bilmiyorum ama videolar güzel izleniyor ama like atılmıyor yani. Texture pack bir sürü kişi indirmiş ama hiç kimse like yorum yapmadan indirmiş. Herhangi benim size faydam dokunuyorsa sizin de bana faydanız dokunsun yani beyler. Eyvallah izliyorsunuz da yani like atıp yorum atmıyorsunuz hiç. Bu arada şöyle bir konuya girersek ufaktan. Arkadaşlar Semih, dur şuradan geriye doğru gideceğim ben. Semih oyunu bıraktı arkadaşlar. Semih oyunu bıraktığı için de Froxion hesabı bana kaldı. Yani ben giriyorum artık Froxion hesabına, başka birisi girmiyor, haberiniz olsun. Hemen şuradan şu arkadaşa doğru da gidelim. Hop, şu arkadaşı da bir keselim. O saldı, eyvallah. Arkadaşlar bu arada mute yememeye dikkat edeceğim. Çünkü hani bir sürü kişi salıyor, kalp atıyorum falan. Şimdi kalp atınca Discord'dan ses gelecek, uğraşamam yani, şimdi ses gelir falan. Şuradan şu arkadaşa doğru gidelim, hemen onu da keselim. Gel hop. Bu parta güzel şekilde çıkardık. Diğer parta geçelim. Evet arkadaşlar, 3. parttan karşınızdayım. Hemen şurada atlayıp chestleri toplayalım. Bu arada konudan dediğim gibi zaten konuya giriş yaptım. Ve ufacık da olsa bahsettim yani. Zaten konuda bahsedilecek bir şey yok fazla. Her şeyi söyledim gereken yani. Artık Froxion hesabımda ben varım, haberiniz olsun. Bu arada Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord.gg Froxion, hepinizi bekliyoruz. Şunları giyeyim abi.
Hop. Bu arada Semih sen çok sağ ol kanka. Hemen şuradan şu adama doğru gideceğim beyler. Ama o çok uzakta yani, ortayı topladı. Videoyu kesmeyeceğim abi ya. Azıcık uzun olsun. Çok kısa yapınca. Bu arada bir sürü kişi Bedwars daha fazla gelsin vesaire demiş. Bedwars tam yani çekerim, sorun yok beyler. Bu videodan sonra bir de Bedwars videosu çekerim arkadaşlar. Şu arkadaşa doğru gitsem mi rushlasam mı bilemedim, şimdi aşağı atabilir ama tam zaman şu an. Hop, güzel bir şekilde arkasından gittim. O onu keserken ben de onu keseceğim. Hop, Allah, hepsi burada, hepsi burada. Hop, tamam, bunu kestik arkadaşlar. Tamam, el bizde ya. Onu çalamadık, sorun yok. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.